وَلَقَدْ جِئْنَاهُمْ بِكِتَابٍ, elbette onlara kitabı getirdik. Fassalnahu, onu açıkladık, tafsil ettik. Fassala yufassilu tafsil, tefil babından. Ala ilmin, bir ilim üzerine, bir bilgi üzerine onu açıkladık. Huden, kılavuz olarak ve rahmeten ve rahmet olarak li kavmin yu'minun, inanacak bir toplum için kılavuz ve rahmet olarak onu açıkladık. Hel yenzurune, bakıyorlar mı, bekliyorlar mı? İlla, ancak te'vilehu, onun tevilini, yevme ye'ti, geldiği gün te'viluhu, onun tevili, yorumu, yekulillezine, o kimseler derler, nesuhu, onu unutan kimseler derler, min kablü, önceden onu unutmuş olan kimseler şöyle derler. Kad caet, gelmişti, rusulü Rabbina, Rabbimizin elçileri bil hakkı, hak olarak gelmişti. Fehellena, bizim için var mı? Min şufeae, şefaatçilerden bir şefaatçi var mı? Fe yeşfe'u lena, bize şefaat etsin. Ev veya nureddu, geri döndürülelim, döndürülelim. Dünyaya geri gönder, göndersinler bizi de fena'mele, işleyelim, amel edelim, gayrallezî, dışında, o şeyin dışındaki kunna na'melu, yapıyor olduğumuz şeyin dışında, yani dünyada yaptığımızdan farklı bir amel yapalım. Kad hasiru, kaybetmişlerdir, hüsrana uğratmışlardır. Enfusehum, nefislerini, kendilerini ve zalle anhum, ve onlardan sapmıştır, uzaklaşmıştır. Ma kanu yefterun, uyduruyor oldukları şey de onlardan uzaklaşmıştır. İnne rabbeküm, şüphesiz sizin Rabbiniz Allahu Allah, ellezî, ki o halakas semavati vel arda, gökleri ve yeri yaratan Allah'tır. Fi sitteti eyyamin, altı günde. Thümme, sonra isteva, yöneldi, alel arşi, arşa yöneldi. Yuğşi, örter, bürür, elleyle, geceye, ennehara, gündüzü, yani geceyle gündüzü e, örter. Nasıl bir e, geceyle? Yatlubuhu hafifen, kendisini izleyen Hafifen, hasis demek işinde çabuk ve gayretli demek. Gayretli adama hasis deniyor. Teşvik etme anlamında, yani onu izleyen, peşi, birbirinin peşi sıra gelen manasında. Ve şemse ve güneşi, vel kamere ve ayı ve nücume ve yıldızları musakharatin boyun eğdiren bir emrihi, emrine amade kılan, musahhar kılan. Sakhara yusahhiru, musahhar ismi mef'ul, tef'il babından. Ela, dikkat edin, lehul halku, yaratmak ona aittir. Vel emru, emretmek de, emir de. Ve tebareke, yücedir Allahu Allah Rabbul Alemin, alemlerin Rabbi olan Allah çok yücedir. Ud'u rabbekum, Rabbinize dua edin, tedarruan, yalvara yakara, tedarru ile ve hufyeten ve gizli olarak, innehu şüphesiz o la yuhibbul mu'tedin, haddi aşanları sevmez. Ve la tufsidu fil ardı, yeryüzünde fesat çıkarmayın. Ba'de islahiha, o düzeltildikten sonra, islahından sonra yeryüzünde fesat çıkarmayın. Ved'uhu, ona dua edin, havfen, korkarak ve tema'an ve arzu ederek, ümit ederek. İnne rahmetallahi garibun, şüphesiz Allah'ın rahmeti yakındır. Minel muhsinin, iyilerden yana, ihsan edenlere, muhsinlere yakındır. Ve huvellezî, ve odur, yursiler riyaha, rüzgarı gönderen, ne, ne olarak gönderen? Buşran, müjde olarak gönderen. Beyne yedey, önünde, rahmetihi, rahmetinin önünde müjdeci olarak gönderen odur. Hatta ta ki İzâ ekallet, azaldığı zaman, sehaben, bulutlar, fikalen, ağır bulutlar azaldığı zaman, suknahu, onu yağdırırız, sularız. Li beledin, bir e, beldeye, meyyitin, ölü bir beldeye. Fe enzelna, ve biz indirdik. Bihi, onunla, elma'e, suyu, o buluttan biz indirdik. Fe ahrecna bihi, ve onunla çıkarttık. Min kulli semerat, her üründen çıkarttık. Kezalike, işte bu şekilde, nuhricu, çıkarırız. El mevta, ölüleri de bu şekilde topraktan çıkartırız, diriltiriz. Leallekum, umulur ki siz tezekkerun, öğüt alırsınız.